Mamma mia! Ben ve büyük anneciğim. Onu öyle çok özledim ki. Ah, keşke geçmişe dönüp onunla İtalya'da olabilseydim. Ah.
İtalya'da olmak mı? Ah, ha? Ha? Ah! Büyük anne İtalya'ya dönüyor. O İtalya'ya dönüyor. İtalya'ya. İtalya'ya mı dönüyor? Evet, hem de yarın İtalya'daki pizzayı özlediğini söyledi. Bizimle kalması için onu ikna etsek? Harika fikir. Peki ya nasıl? Pizza. İşte bu. Hadi ona en sevdiği pizzayı yapalım. Şimdi pizzayı yapacağız. Büyük annenin tarif kitabına bakalım. Nasıl okunacağını biliyor musun? Hayır. Peki ya sen? Hayır. Hadi resimlere bakalım. Burada hepsi var. Önce hangisini ekleyelim? Sütü mü yoksa unu mu? İkisini de aynı anda eklemeliyiz. Üç dediğimde dökelim. Bir, iki, üç. Bu hiç de pizzaya benzemiyor. Aa, neyin eksik olduğunu biliyorum. Domates. Peki ya şimdi bir pizzaya benziyor mu? Bir düzeltme yapayım. Daha fazla domates koymalıyız. Ben yapacağım. Sen yapamazsın. Domatesi bana ver.
Kızlar, ne yapıyorsunuz burada?
Aa!
Şimdi büyükanne kesin İtalya'ya gidecek.
Siz neden bahsediyorsunuz böyle?
Biz senin yakında İtalya'ya döneceğini öğrendik.
İtalya mı? Oo, biraz çocukluğumu özlemiştim de. Ama bu çok uzun zaman önceydi çocuklar. Hiçbir yere gitmiyorum. Hadi şimdi pizzayı düzeltelim. Ama önce pizza şarkısı.
Vay canına! Çok lezzetli görünüyor. Hadi yiyelim.
Biraz bekleyin.
Bir anı olarak saklamak için tıpkı senin büyükannene yaptığın gibi, değil mi?
Bu çok doğru Sara. Hadi pizza deyin.
Pizza!
Pizza.